Günün ilk tadımı için Nurten Hanım'ı buraya davet ediyorum. Buyurun. Karpuz pasta deyince bakalım nasıl bir şey bekliyorsunuz?
Evet, bakalım böyle.
Yediniz mi daha önce?
Yok, yemedim. Yani karpuz pasta yemedim.
Ha. Evet. Şimdi bakalım.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Hadi başlayalım bir numarada.
Bakalım. Açıyorum. Çileğin tadı keskin geliyor ama ıspanak tadı çok yok. İçinin muhallebisinin...
Zaten özelliği o, ıspanak tadı almamak lazım ya. Hani çocuklarımız daha rahat yiyebilsin, ıspanak yemeyenler.
Aa, o zaman doğru.
Aslında doğru bir şey. Yani zaten o ıspanakla hani tatlıyı bütünleştiremeyiz.
Ispanağı güzel olmuş. Yani şöyle tutmuş birbirini, o kabuk görevini görmüş, o karpuz şeklini almış.
Evet. Hı hı. Muhallebisini nasıl bulduk, kıvamı?
Güzeldi, lezzetliydi, kıvamı güzeldi.
Hı.
Pütürlük yok, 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 pütürlük yok.
Topaklık falan. Hı.
Kıvam da güzel. Yani çok katı da değil.
Buyurun 2 numaralı tabakla devam edelim.
Oo, bu biraz daha kalın bir karpuz.
Hı hı.
Bunun kabarması daha güzel olmuş.
Sosu vesaire.
Evet, kreması, evet, hakikaten hissedilmiyor.
Hissedilmiyor değil mi ıspanak yine? Bu önemli.
Ben bekledim böyle bir ıspanak tadı ama evet yok.
Ya ne güzel şeyler vallahi.
Kreması da çok güzel olmuş, pütürsüz olmuş, yine akışkan olmuş.
Hı hı.
Keki de çok güzel kabarmış, o basık olmuş, reçeli güzel olmuş.
Hı hı.
Vallahi güzelmiş, hakikaten çok çok güzel.
Beğendiniz galiba.
Evet, güzel.
Peki. Buyurun sizi şöyle.
Bunda da bir kusur bulamadım.
Evet, 3 numarayı alalım.
Bu da çok güzel olmuş.
Hı.
Bunun muhallebisi daha güzel tutmuş.
Hı.
Evet, daha güzel tutmuş. Bakın şöyle göstereyim. Pütürlük yok, daha güzel tutmuş muhallebisi. Ya bugün ne olacak, nasıl puanlayacağız?
Hı.
Bu orta kararda kabarmış. Çok kabarmamış ama güzel olmuş.
Tadı, lezzeti güzel.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Peki.
Açayım.
Tabii lütfen 4 numaralı tabağımızı kaldıralım.
Aslanım bunun şeyi, kreması çok cıvık olmuş.
Ha.
Dolayısıyla üstünde durmuyor. Muhtemelen geç attı dolaba. Hani belki gelinler atmış olabilir yapıp.
Ya da krema mı sulu, akışkan?
Sulu akışkan tutmamış. Kötü mü değil. Tadı güzel.
Malzemeler çok güzel çünkü.
Çok güzel.
Peki tabakta iyi bir şey var mı?
Yine reçeli de güzel olmuş bunun da.
Neyi?
Şu reçeli de güzel olmuş.
Reçel sosu.
Evet, reçel sosu da güzel olmuş ama muhallebi olmamış ya.
Evet, şöyle bir puanlamayı yapın. Şöyle bir son bakmak istersiniz belki.
Evet.
Aklınızda bir şey kalmasın. Sonra da puanlarınızı alayım, olur mu?
Evet. Aslanım ben bunun sosunu beğenmedim, muhallebisini. Bir veriyorum. Bu tabak 1 puan, evet.
4 numaralı tabak 1 puan.
Bunun da şeyi sosu çok hoşuma gitti. Çok tutmuştu sosu. 5 vermek istiyorum buna. Bunun muhallebisi de çok cıvık olmuştu ve kabarmamıştı.
1 numaralı tabak.
Buna da 1 vereyim.
1 numaralı tabak 1 puan ve 2 numaralı tabak.
Bu güzel kabarmıştı. Muhallebisi de fena değildi. Vallahi hiç riske girmeyeyim diyorum. 4 vereyim.
Peki. 2 numaralı tabağa da Nurten Hanım 4 puan verdi.
4 vereyim. 4 vereyim.
1 numaralı tabağımıza 1 puan verdik.
Evet.
Bu 1 puan Nurten Hanım'dan hangi geline gitti? Buyurun açalım.
Aa.
Rabia.
Nurten teyze bir puan hak edecek bir pasta yapmadım. Ah, gelip şuraya neden biri hak ettiğini bana gösterir misiniz Nurten teyze? Gerçekten yani. Bu tabak nasıl biri hak etti?
Rabia, ilk yediğimde hakikaten güzel bir tabak. Hepsi genel anlamda görünüş olarak çok güzel ama çok tıkız tıkız keki.
Evet.
Keki tıkız tıkızdı. Bir de muhallebisi biraz cıvık geldi diğerlerine baktıktan sonra. Yanlış anlama.
Hangisinin muhallebisi fazlası?
Bunun daha iyi tutmuştu.
Bir tek evet. Onun dışında bakın 4 verdiğinizin muhallebisinin de bundan hiçbir farkı yok.
Bak zaten buna 5 verdim. Ama keki kabarmış. Bunun zaten, bunun da beğenmedim muhallebisini, bilmiyorum.
Benimkinin de keki gayet güzel kabarmıştı. Ya vallahi ben
Yok, kabarmamış. Ona da hani şöyle muhallebiden de biraz yola çıktım. Ha çok şeydi ama böyle tıkız tıkız.
tutturmuş bir tıkız tıkız kelimesi. Nedir bu tıkız tıkız? O tıkız tıkız, bu tıkız tıkız. Nedir bu tıkız tıkız?
Bunları da yedikçe ondan sonra karar verdim. Yani
Yani ben alıştım burada yapabildiğim tabaklara bir almaya. Canınız sağ olsun. Ben yine güzel bir tabak.
Rabia sen bence biraz tatlı beceremiyorsun.
Hayır, gayet güzel yapıyorum.
Farkında mısın? Tatlı olduğu gün benden puan alamıyorsun.
Bak ben baklava yaptığımız günü iyi hatırlıyorsunuz değil mi?
Bak çok güzeldi.
Burada gerçekten bir şölen yarattım.
Verdim. Evet.
Ama onda da bir aldım Nurten teyze.
Demek ki bu tür tatlılar olmuyor.
Sizden değildi ama başkasından bir aldım yani. Ben dediğim gibi tatlı da yapıyorum güzel, baklava da yapıyorum güzel, yemek de yapıyorum güzel.
Bir kişiden bir aldın.
Ama maalesef olmuş tabaklarıma ben bir alıyorum. Yani siz sadece muhallebiye bakıp bana bir verdiniz. Orada olmuş bir emek var.
Ama muhallebi önemli.
Bir de şu, bu pastayı hani Nurten teyze ıspanağın tadını almamanız çok normal zaten. Ispanağın tadını almıyorum dediniz.
Aramadım. Ben şimdi ilk defa yediğim bir tatlı olduğu için hani böyle biz buram buram ıspanak bekliyoruz ya.
Ama siz mantıklı bir kadın olarak pastada ıspanak tadını almamanız gerektiğini bilirsiniz Nurten teyze.
Ne kadın olarak?
Sadece mantıklı bir kadın olarak Pastadan ıspanak tadını almamanız gerektiğini bilirsiniz.
Yok, bilemedim.
Neden? Çünkü biz bugün sadece ıspanağı o güzel yeşil rengi versin diye kullandık.
Evet, evet.
Ve gayet de güzel bir şekilde rengini verdi. Ispanak tadını alamadım dediniz.
Ya ama çok sıkışmış. Yani kekin çok sıkışmış. Hani kabartma tozunu mu katmadın bilmiyorum. Veya yetersiz mi geldi?
Her şeyin
Bir de muhallebin çok şey akışkan. Hani muhallebi biraz kekin üstünde böyle durmalı ya. Ha, kötü mü değil ama mecburen yarım final.
duruyor zaten Nurten teyze. Hı hı.
Yani böyle bir riske girdim inşallah.
Her şeyi bilmek zorunda da değilsin bu arada yani. Burada 25 yıllık aşçılar ne yemekleri bilmiyor.
Rabia yapamamışsın.
Gördük hepimiz.
Rabia yapamamışsın. Kabul et.
Yok, muhallebisi
Beğenmedi.
Ben çok güzel bir tabak yaptım.
olmamış.
Her zamanki gibi yani biliyorsunuz beni çok güzel tabaklar çıkarıyorum. Bugün de çok güzel bir tabak çıkardım. Asla yermedi, asla bir kusur söylemedi.
Kötü demedim. Bak hemen hemen hiçbir keke kötü demedim ama ne yaptım bu sefer?
Evet.
Muhallebilerden yola çıktım. İşte kabarmışlıklarına baktım. Böyle tıkıs tıkıs olmalarına baktım. Ona göre değerlendirdim. Hakikaten birbirlerine benzeyen tabaklar. Burada o zaman muhallebiden ayırt etmem gerektiğini düşündüm.
Aynen öyle.
Anne bir saniye. Bu kadar açıklamaya da gerek yok. Rabia sen kek çırpmaktan aciz bir insansın, tamam mı?
Kek çırpmayı bilmeyen birisi şu kadar çeyrek ve bileziği nasıl kazandı Aysun? Hadi açıkla bunu.
Kek çırpmayı bilmediğin günler kazanamıyorsun.
Canım her gün kek mi yaptık?
Kusura bakma, ben kek de çırpmayı biliyorum, yemek de yapmayı biliyorum, baklava da yapmayı biliyorum.
Bunu kabul et.
Ben her zaman en güzel şekilde sunuyorum.
Baklava yapmayı da bil yani. Antep'ten gelmedin mi sen? Baklava nereden soruluyor?
Şimdi nereden gelirsen gel, burada farklı işliyor olaylar değil mi? Burada her şey bambaşka oluyor.
Hı.
Heyecan, konuşma vesaire, kullandığımız mutfak aletleri değiştiği için çok normal değil mi?
Kaçıncı haftan? Kaçıncı haftan?
Kaçıncı sezonun?
Mutfak aletlerine artık da yani hani bahane bulmazsın diye düşünüyorum.
Hani bulunur dese anlayacağız.
Rabia'cığım.
Yeni geldi.
Ama doğru, kek çırpmaktan aciz bir kadın ne yapar?
Evet, evet.
Yani çırpıcıya laf atar, tencereye laf atar olabilir, tabaklar.
Ben kek çırpamaya çırpamaya böyle çeyrekleri yakamdan aşağıya, bilezikleri böyle taktım.
Ay Rabia Allah aşkına çeyrekler çok gözüksün diye böyle sarkıtmışsın.
Evet, ucu ucuna.
Allah kaç tane çeyreğin var?
Tam ucu ucuna 11 tane.
Tamam Aysun senin kaç tane var?
10 tane.
10 tane. Ne yani böyle çok gözüksün diye çeyreklerim çeyreklerim.
Ucu ucuna ama söyledim.
Sarkıttığı için sarkıttım sarkıttım diyor yani.
Boyuma doğru gidecek. Herkes benim başarımı şöyle uzanan çeyreklerimden görecek diye.
Sen bence boynuna dola. Niye aşağıya doğru sarkıtıyorsun?
İnşallah zaten bir sonraki level bu.
Evet, pardon. Bölüyorum ama ben geldim.
Kusura bakmayın.
Rica ederim. Şöyle 2 numaralı tabağın önüne alayım sizi. Bu tabağa 4 puan verdiniz. Acaba 4 puanı sizden hangi gelin aldı?
Buyurun açalım Nurten Hanımcığım. Nur.
Ay Aysun.
Bu halimle 4 puan aldıysam korkun benden, korkun. Yani şuna gerçekten sevinmem gerekiyor. Ayılıp bayılırken bile böyle bir tabak yaptım.
Evet.
Normal halimle kim bilir ne yapardım, herhalde parmaklarınızı yerdiniz.
Güzeldi.
Ama ben bu arada itiraf edeyim, ilk defa yapıyorum bu tatlıyı. Sizin tatmanız gibi ilk defa izninizle gelebilir miyim?
Buyurun.
Görmek istiyorum. Siz zaten açar açmaz kabardı dediğinizde ben dedim ki bu benim tabağım.
Kabarmıştı.
Dedim ki 5 bana geliyor. Çünkü bunun içinde kabartma tozu var Nurten teyzeciğim.
Var, evet.
Kabartma tozu olan bir şey ne olması gerekiyor? Kabarması gerekiyor.
Hı hı hı.
Şimdi bakıyorum tabaklara. Kabarmamış, kabul ediyorum. İkisi kabarmış. İçinde kabartma tozu olan bir üründen bahsediyoruz. İkisi arasında kaldın diyelim. İlk kabartmadan yola çıkıyorum. Dedin ki cıvık, eledin. Bak.
Nur bak bu da cıvık. Bak bunun muhallebisi de cıvık ama kabarmış. Kabarmış diye hani buna 4 verdim. Hayır, asla birlik tabak değildi. O çok tıkıs tıkıstı.
Değil. Evet.
Bu kabarmıştı, havalıydı yani böyle havalı havalıydı. Ama muhallebisi bunun da cıvık Nur, biliyor musun? Ve az gelmiş muhallebisi ama sırf o kabarıkla 4 verdim.
Şuna da bakabilir miyim?
Ama açılmadı ya, çok ellemeyelim.
Cıvık dediğin. Bak, ellemeyeceğim. Cıvık dediğin tabağın kenarlarından nasıl akmış?
1 verdim ona.
Doğru. Evet evet doğru.
Evet.
Ama şimdi o tabağa cıvık deyip de bu tabağa cıvık dediğimizde o zaman olmuyor. Nurten teyzeciğim saydın, keki güzel dedin.
Ama bu hani o bundan daha cıvık ya. O yüzden akmış zaten, dağılmış, tutmamış muhallebisi de. Ben o burada ama kabarmış dedim yani.
Evet.
Şimdi ben bu kabarmış keke de kalkıp 1 verseydim olmazdı. Bana olmazdı yani.
Evet doğru söylüyorsun.
Olmazdı.
Bak ikisi bu 5 numaralı 5 verdiğin tabak değil mi?
5 verdim ona inşallah Aysun'undur.
Yani görünüşe baktığımda bile ikisinin arasında muazzam bir gramaj farkı var gibi görünüyor. Yani kabartmadan dolayı.
Ama şimdi şöyle, herkesin eli farklı olur. Yani çok kabarması, kimisi çok, al mesela kabartamamış aynı malzeme.
Tost gibi.
Al mesela bu da fena değil de bu onun kadar kabarmamış ama kremasına bakıyorsun. Bu sefer başka şeyleri değerlendiriyorsun. Anlatabiliyor muyum Nurcuğum yani? Ben şimdi bu da sırf kabarmış diye buna 5 veremezdim.
Evet. Yok.
Hakikaten muhallebin biraz cıvıktı.
Doğru. Şimdi kabarmış olması ilk benim gözüme çarpan şey olduğu için söyledim. Görünüşüne güzel dedin. Kabarmasına güzel dedin.
Tamam Nur işte 4 verdim daha ne? Bak yine bayılacağım.
Üstüne güzel dedin. Yo, iyiyim iyiyim.
Bak bayılmana rağmen, hasta olmana rağmen tamam eline sağlık.
Beni bunlar yıkmaz.
Bak 4 puanını aldın.
Afiyet olsun.
Nurten teyze, Nur az önce şöyle sağına doğru bayıldı.
Afiyet olsun. Beni bunlar yıkmaz.
Bu sefer soluna doğru diye bayılacak.
Aman aman aman.
Çünkü Nur burada şov yapmaya bayılıyor.
4 verdim, 1 versem bayılır.
Bayılmalara, ayılmalara doyamadı.
Afiyet olsun. Ne diyebilirim?
Ne diyeyim yani, eline sağlık anca bu daha ne diyeceksin?
Daha ne diyeceksin? Daha söyleyeceğini söyledin zaten.
Afiyet olsun.
Yani bu kadar rahatsızlıktan sonra hakikaten yine de başarılı bir tabak ama işte onu da bir puan da muhallebisinden kırdım.
Nokta. Afiyet olsun. Şifa olsun.
Kaldı 5'le 1.
5'te 1 kaldı. Hiçbir şey demiyorum şu anda.
Ya ne Aysun gene başladın? Ne yapayım, bunun akmış gitmiş, kreması tutmamış. Cıvık cıvık vıcık vıcık diyor ya bu Rabia'da. Vıcık vıcık cıvık cıvık ne diyeyim?
Ben o terimleri burada öğrendim.
Sen ne arıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Kızın kabarmış tabağına gidiyorsun 4 veriyorsun. Madem öyle 5 verseydin. Gidiyorsun hiçbir kötülemiyorsun tabağını.
Hayır.
Gidiyorsun 1 veriyorsun.
Aynen.
Ben şu anda anlamadım yani.
Dedim ya ama.
Bu puanlamayı hiç anlamadım
Nurten teyze, sen de mi
Ben de anlamadım.
açıkçası.
annemle çok takılmaya başladın?
Hayır.
Yasemin ablaya diyordun ya.
Hayır.
Bence biraz böyle
Senin annen benim bir verdiğim tabağa 5 verir. Hani beğenmediğim, kötü bulduğum tabağa 5 verir.
bakalım göreceğiz. Ama sen bugün beğendiğin tabağa da bir verdin.
Hangisini beğendim?
Bir numarayı beğendin.
Rabia'nın tabağını.
Ama ne dedim? Aça aça değerlendire değerlendire gittim. Çok sıkışmış. Bir daha mı tekrar edeyim yani?
Nurten teyze.
Yasemin, muhallebisi olmamış.
Evet. Geriye kaldı 5 puanlı tabağımız.
Ay aslanım.
Üçüncü tabağa 5 puan verdiniz.
Ama bugün bulayım artık yani. Bulayım artık.
Evet.
Artık bulmam lazım ya.
Bakalım. İki tabak kaldı.
Ama bunun muhallebisi güzeldi.
Biri 5, biri 1.
Onun çok akmış gitmiş.
Yani bugün gerçekten çok önemli bir gün.
Çok önemli.
Yarın çünkü final. Malum bilezikleri vereceğiz. Hadi bakalım.
Dün de bulamadım.
Aysun'a yani bir verdiysen biraz sıkıntılı bir yola girmiş olabilirsin.
Ay. Sıkıntı vallahi sıkıntı.
Bakalım ne oldu Nurten Hanımcığım? Nurten Hanım'dan finale bir gün kala 5 tam puan alan tabak. Nurten Hanım'dan 5 tam puan alan gelinimiz Yasemin. Nurten Hanım'dan 5 puan aldın. 1 puan Aysun.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Afiyet olsun.
Gel.
Ney ne?
Gel.
Ben buradayım zaten, yakındayım.
Gel.
Görüyorum.
Muhallebiyi gördün mü?
Ben seni anlayamıyorum anne.
Gelsene yanıma.
Ya ne yapacağım oraya gelip? Bir puan aldım zaten.
Ya sen nasıl muhallebi yaptın ya?
Nasıl yani?
Kız bu muhallebi ne pütür pütür baksana.
Neresi pütürlü anne? Anne neresi pütürlü?
Aysun.
Bana de ki bak şurada bir pütür var.
Aa bak bak pütür pütür parça parça düşmüş bak.
Göster pütürü. Muhallebi o, muhallebi.
Tutmamış, tutmamış.
Neresi tutmamış?
Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ben artık ya.
Puanı veremeyince benim tabağımı kötüleme.
Aysun sen de bir dengen şaşırdı. Kız bunun muhallebisine bak, bununkine.
Ben sana bir şey soracağım ya. Bir saniye, bir saniye.
Allah'ım ya Rabbim.
Herkesten 5 aldığım gün gelip 1 veren insan mı benim şimdi tabağıma bu yorumu yapıyor?
Ne yapayım, dün o patlıcanı beğendim.
Herkes 5 veriyor, o zaman da vermiyorsun puan.
İlk geliyorsun yine bir veriyorsun.
Aysun.
Son geliyorsun yine bir veriyorsun.
Aysun sen bu muhallebiyi nasıl yap?
Bir saniye bırak muhallebiyi. Ben sana tabağımı beğendirmek için daha ne yapmalıyım anne? Ne seviyorsun anlamıyorum. Çok güzel tabak çıkartıyorum. Herkes 5 veriyor. Geliyorsun 1 veriyorsun.
Tamam.
Diyorum ki demek ki annem benim tabaklarımı, yemeklerimi beğenmiyor. Sana göre bir şey yapıyorum.
Tamam.
Geliyorsun yine 1 veriyorsun.
Tamam, böyle yaparsan benden 5'i alamazsın.
Ne zaman alırım?
Gelsin şimdi diğer kayınvalideler yapsın, versin.
Tahmini ne zaman alırım? Ne zaman alırım?
Düzgün yap muhallebini.
Bana bir gününü söyler misin?
Ay Aysun.
Bak sıkıştığım zaman ay Aysun, ay Aysun.
O muhallebi ne Aysun?
Bana açıklama yap anne.
Ya gelinler gidin şu muhallebiye bakın, ben ne yapayım?
Hemen bakayım.
Gelinler niye gidip bakacak ya benim tabağıma?
Ben senin için bakacağım Nurten teyze
Ben de bak.
Kız tutmamış.
gerçekten.
Ben güzel olsa derim ki şaşırdım. Aşkım tutmamış.
Aysun bu ne? Bir muhallebi bile yapamamışsın gerçekten.
Gördün mü?
Hiç kızma kayınvalidene Nurten.
Gelinler gidin bakın diyorsun bir de.
Ama ne yapayım, sen hala güzel olmuş. Bak kekinde bir sorun yok.
Ben güzel olmuş, çok güzel olmuş demiyorum.
Kekler aşağı yukarı aynı ya. Ben burada muhallebileri değerlendirmek zorunda kaldım. Niye Rabia'ya 1 verdim? Muhallebisi cıvıktı. Mesela ona 4 verdim, kabarmıştı.
Keki kalındı.
Ay nefesim gitti.
Benim de kekim kalın. Benim de kalın. Nur masanın başına geldiği zaman ne dedi?
Şimdi
Bak dedi benim pastamın keki kalın dedi. Bir de dedi 4 numaralı tabaktaki kalın. Eğer ona göre puanlama yapıyorsan birine 4, birine 1 nasıl veriyorsun?
Muhallebin olmamış. Yeter ama.
Bağırma.
Aysun'cum bir saniye izin ver.
Açıklama bekliyorum senden. Tane tane, güzel güzel, bağırmadan.
Dur az dur, Nur az dur. Açıklıyorum güzel kızım.
Evet.
Keklerinde sorun yok.
O zaman niye 1 veriyor?
Kekinde. Muhallebi akmış, pütür pütür tutmamış.
Bugün de muhallebiden yandık yani.
Ne yapayım? Böyle muhallebi yaparsan Nurten buna 5 vermez.
Hafta kaç gün? Biz kaç gün çekim yapıyoruz?
Bilmem.
5 gün. Sen kaçında bana 5 verdin haftanın?
Tamam, yarın final. Onu mu saydım?
Kaçında sayamazsın, yok çünkü.
Onu mu saydım?
5 verdiğim bir gün yok. Herkesin 5 verdiği günde gelip 1 veriyorsun.
Aysun.
Burada da 1 veriyorsun. Her gün 1 veriyorsun.
Tamam ben 1 verdim ya.
Evet.
Gelsin bak Yasemin'in kayınvalidesi kötü tabaklara veriyor. Versin ona.
Yok gayet güzel.
Ben ona 5 vermem.
Tabağımı hala kötülüyorsun ya.
Muhallebin olmamış.
Ya
Bitti.
Tabağım kötü.
yapamamışsın Aysun.
Ben lafımı geri almam.
Kabul et.
Aysun seni böleceğim kusura bakma ama Nurten teyze ben seni çekimin olmadığı günlerde izliyordum. Gayet güzel tadım yapıyordun, yorum yapıyordun ama sana bugün ne oldu? Sen Aynur ablayla mı takıldın, kimle takıldın?
Ya
Ya ben
Ne
bırakın Aynur ablayı
kimseyle
oldu ya?
ya.
takılmam.
Nurten teyze.
Rabia ben o muhallebiye vermem, vermem.
Nurten teyze.
Pek de sıkıntı yok.
Afiyet bal şeker olsun. Bekle bir kalıp.
Sen yine benden 5 aldın ya.
Bak.
Bir saniye.
Sen bu hafta yine buradasın kesin.
Tamam artık hala kızlara laf yetiştirme anne
Bak.
Ben bir şey diyeceğim.
ya. Tabağımı kötülüyorsun.
Kesinlikle bugün olmayan tabaklara Nurten teyze yüksek puanlar verdi. Aysun'la beni yaktı. Maalesef bu hikayede yanan bir benim, iki
Hayır.
Ben.
Aysun. Evet Nurten teyze sen asla bugün kendinde değildin.
Ben seni çok iyi izliyordum. Gayet güzel tadım yapıyordun, yorum yapıyordun.
Kendinde değil.
Ya ne yaptın
Tamam mı?
Ya muhallebi olmamış diyorum.
sen?
Muhallebi değil.
Ay.
Burada olmayan biri varsa o da sensin anne.
Tamam ben gideyim mi?
Olmamış olan sensin.
Gideyim mi?
Geçtiğimiz
Gideyim mi?
Oo, vallahi.
senelerde müthiştin ya. Geliyordun burada rüzgarın böyle var ya hepimizi estiriyordun. Şimdi geliyorsun olan tabağı da vermiyorsun, olmayan tabağı da vermiyorsun.
Kız nasıl olmayana
Ya
Olmayan tabağım değil, muhallebim değil.
vermiyorum?
10 numara muhallebi, 10 numara pasta ama olmayan sensin anne.
Muhallebin 10 numara değil.
10 numara.
10 numara değil.
Aysun işte sizin ilişkiniz.
Aysun gel sana muhallebi dersi vereyim Aysun. Bak Nurten teyze bak 5'le 1 kalıyor ya. Diyorum ki oh o kadar rahat ki kesin Nurten teyzem 5'i bana vermiştir. En çok 5'le 1 sende.
Sen finale yaklaştın ya.